Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz üzere bu yıl Masterchef Türkiye'de sürekli önceden olacaklar ve elenecek isimler nedense biliniyor. Az önce gezerken internette yine önceden elenecek ismin belli olduğunu gördüm. Ne kadar doğru bu durum bilmiyorum. Bunu yarın hep birlikte göreceğiz. Ama bu durumun benim fikrim yani bu. Ama bu kadar kaliteli ve eğlenceli bir programın böyle önceden biliniyor olması bana göre kesinlikle ama kesinlikle çok yanlış. Sizce doğru mu arkadaşlar bu tarz bilgilerin önceden bilinmesi? Bu arada elenecek ismin Berker olduğu söyleniyor çıkan haberlere göre. Bakalım yarın akşam gerçekten elenen isim Berker mi olacak? Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın akşam elenen ismi hep birlikte göreceğiz ve kanaldan paylaşacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.